Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'dayız, Bakü'deyiz değerli dostlarımız. Burası Neriman Nerimanov Parkı'nın yanı Mirza Bala Mehmetzade No 11'deyiz değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. Artı 994 70 617 07 67'den buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli. Sevgili kardeşim Azer Cavadov'un işletmesini yapmış olduğu bu güzel mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Burada ad günü, doğum günü, nişan, söz, kına ve her türlü kutlamaları burada yapabilirsiniz. Ayrıca okul kutlamalarında burada yapabilirsiniz değerli dostlarımız. 70 kişilik aynı zamanda kapasiteli bir mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Burası Neriman Nerimanov Parkı'nın hemen yanı Mirza Bala Mehmetzade No 11'de değerli dostlarımız. Azer Cavadov'un bu güzel mekanını, Gala Restorant'ı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Sizleri Gala Restorant'a şiddetle tavsiye ediyoruz ve de böylesine güzel bir mekanı sizlere tanıtmış olmanın şu anda mutluluğunu, keyfini, hazzını yaşıyoruz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Gala Restorant'ı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Sevgili dostlarımız, sizlere yiyecek menüsünü takdim ediyorum. Burger et, burger tavuk, şavurma fri, nuggets, yine yemeklerinden Gürcü zengeli, Gürcü kızartma, gürze, yağma zengeli, tavuk tabakta, cızbız, kan çorba, saç, kuzu saç, karışık saç, pomidor yumurta, kaymaklı tavuk file, nar kavurma, portakal soslu tavuk. Değerli dostlarımız, salatalardan yine Sezar salat, göbelek salata, tavuk salata, çoban salata, terevez buket, ağ pendir, turşu, acıka, süzme. Yine içeceklerden kola banka, Fanta banka, Sprite banka, Pepsi banka. Her türlü içeceği buradan bulabilirsiniz değerli dostlarımız.
Yine burada pive mezeleri, sacak sada, sacak kızartma, düşpare kızartma, boğaz kapçonlu, boğaz kızartma, patene kızartma, her türlü burada yiyecekleri bulabilirsiniz aynı zamanda değerli dostlarımız. Hakikaten burada içecek olarak da çayından, kafesinden her türlü burada aynı zamanda içeceği bulabilirsiniz değerli dostlarımız. Limitsiz çay veriyorlar aynı zamanda. Çerezleri var, mürebbası var, ruleti var, meyve aksoliti var. Değerli dostlar, sizleri şiddetle Gala Restorant'a bekliyoruz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Burasını en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Gala Restorant sizlerin kutlamalarında, yemeklerinde, içeceklerinde, salatalarında, et yemeklerinde her türlü sizlere imkanı sunan böylesine güzel bir mekanı sizlere tanıtmış olmanın şu anda mutluluğunu, keyfini yaşıyorum değerli dostlar. Burası Neriman Nerimanov'ta değerli dostlarımız. Burası gerçekten çok güzel bir mekanı sizlere tanıtıyoruz. Burası Neriman Nerimanov Parkı'nın hemen yanı. Mirza Bala Mehmet Sade No 11'de değerli dostlarımız burası. Gerçekten çok güzel bir mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyorum değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi böylesine güzel bir mekanda yine burada çay servisleri, banket siparişleri, ad günleri, yine kazan yemekleri, saç yemekleri, kebaplar, balo yemekleri, her türlü buradan faydalanabiliyorsunuz değerli dostlarımız. Şimdi böylesine güzel bir mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi harika bir mekana gelmiş olduk değerli dostlar. Gerçekten burası muhteşem, büyüleyici, aynı zamanda atmosferiyle sizlere Neriman Nerimanov'da böylesine güzel bir mekanı tanıtıyor olmaktan dolayı gerçekten çok mutluyuz değerli dostlarımız. Burada aynı zamanda gördüğünüz gibi böyle içecek reyonumuz gayet böyle güzel.
Gördüğünüz gibi muhteşem bir ambiyansı olan ve de burada aynı zamanda müzik de var değerli dostlarımız. Hakikaten çok güzel bir mekanı sizlere tanıtıyor olmanın şu an mutluluğunu, keyfini yaşıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, değerli dostumuz burasını ne güzel bir şekilde dizayn etmişler. Hakikaten Neriman Nerimanov da sizlerin en güzel bir şekilde mekanı olarak sunmuşlar. Gerçekten çok güzel bir mekan, harika bir mekan. Burada olmaktan dolayı gerçekten çok mutluyum. Böylesine güzel bir mekanı tanıtıyor olmaktan dolayı da hakikaten çok mutluyum. Görüyorsunuz muhteşem bir dizayn, muhteşem bir aynı zamanda ambiyansı olan böylesine güzel bir mekanı sizlere Şeki Galası hakikaten çok güzel bir mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi değerli dostlar, böylesine güzel bir mekan, böylesine güzel bir mekanı tanıtıyor olmaktan dolayı gerçekten çok mutluyum aynı zamanda değerli dostlar. Görüyorsunuz böylesine güzel, muhteşem bir alanda dostlarımız aynı zamanda gelmişler. Burada yemeklerini yiyorlar. Afiyet olsun diyoruz. Bal şeker olsun diyoruz. Ve de böylesine güzel bir mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz. Değerli dostlarımız, gördüğünüz gibi muhteşem bir mekan. Hakikaten burada müziğiyle buranın havası, buranın ambiyansı gerçekten takdire şayan değerli dostlarımız. Görüyorsunuz. Evet değerli dostlarımız, böylesine güzel bir mekanı tanıtıyor olmaktan dolayı gerçekten çok mutluyuz. Burada aynı zamanda her türlü toplantılarınızı, her türlü burada aynı zamanda birlik ve beraberliğinizi kutlayabileceğiniz çok güzel bir mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olduk değerli dostlarımız. Evet, hakikaten muhteşem bir restoran. Evet, görüyorsunuz gayet böyle güzel, nezih bir alan, keyifli bir alan. Evet, yine burada müzik aynı zamanda var. Burada aynı zamanda sanatçılarımız geliyorlar. Canlı müzik de yapıyorlar değerli dostlarımız.
Restoranda müzik olmazsa olmazımız aynı zamanda. Değerli dostlar, görüyorsunuz muhteşem bir ambiyansı olan böylesine güzel bir mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olduk. Değerli dostlarımız, sizleri Gala Restorant'a, Neriman Nerimanov'daki böylesine güzel bir mekanı sizleri bekliyoruz değerli dostlarımız. Burada ad günü yapabilirsiniz, nişan yapabilirsiniz, söz, kına, her türlü kutlamaları, okul kutlamalarını burada yapabilirsiniz değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. Artı 994 70 617 07 67'den buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Burası Azer Cavadov'un işletmiş olduğu bu güzel mekanı sizlere tavsiye ediyoruz değerli dostlarımız. Böylesine güzel bir mekana sizleri şiddetle tavsiye ediyoruz ve de sizleri bu güzel mekana bekliyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'da Bakü'deyiz değerli dostlarımız. Burası Neriman Nerimanov değerli dostlarımız. Burası nerede? Neriman Nerimanov Parkı'nın hemen yanında değerli dostlarımız. Mirza Bala Mehmetzade No 11'deyiz değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Azer Cavadov'un işletmesini yapmış olduğu bu güzel dostumuzun şu anda mekandayız değerli dostlarımız. Burayı en güzel bir şekilde tanıtmış olduk. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum değerli dostlar. Artı 994 70 617 07 67'den rezervasyonlarınızı yapabilirsiniz değerli dostlarımız. Burada tabii ki aynı zamanda kutlamalar olarak ad günü, doğum günü, nişan, söz, kına gibi ve de okul kutlamalarında her türlü burada aynı zamanda kutlamalar yapabilirsin değerli dostlarımız. Burada ayrıyeten yemek çeşitlerimiz de gerçekten çok değişik yemek çeşitlerimiz de var. Et yemekleri, ızgaralar, salatalar, içecekler, her türlü burada imkanı değerli dostumuz aynı zamanda sizlerin hizmetine sunmuş. Azer Bey gerçekten bu mekanı en güzel bir şekilde sizlerin hizmetine sunmuş. Bundan dolayı değerli dostumu öncelikle kutluyorum. Merhaba, nasılsın? İyisin.
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Hey maşallah, ne güzelsin değerli dostum. Evet, ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizlerle tanışmış olmaktan dolayı gerçekten çok mutlu oldum. Burası güzel bir mekan. Aynı zamanda nostaljisi çok güzel. Yani buraya gelen insanlar aynı zamanda hakikaten büyüleyici bir atmosferi var. Burada dinlendirici aynı zamanda çok güzel bir mekanı burada Neriman Nerimanov'da Bakülerin hizmetine, Nerimanov'un hizmetine sunmuşsunuz. Bundan dolayı tekrar sizleri kutluyorum. Büyüleyici bir restoran. Hakikaten burada her türlü hizmet de sunmuşsunuz. Yiyecek, içecek, aklınıza ne gelirse değerli dostlarımız, burada sizlere en güzel nostaljiyi, en güzel burada mekanı sizlere sunmuşlar. Ben sizleri şiddetle böylesine güzel Gala Restorant'a sizleri şiddetle tavsiye ediyorum değerli dostlarımız. En son ne diyoruz? Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Elbette ki Gala Restorant'ta kalın ve de Azer Cavadov'da kalın değerli dostlarımız. Kalalım mı?
Kalalım, kalalım.
Kalalım, kalalım. Cansın sen. Ne güzelsin. Hayırlı günler diliyorum değerli dostlarımız. Sizleri seviyoruz. Güzel insanlar.